Arkadaşlar merhaba. Enzim reaksiyonları ile ilgili test sorularıyla devam ediyoruz. Hem konuyu tekrar edeceğiz hem de eksiklerimiz varsa onları tamamlamaya çalışacağız. Hemen otuz üçüncü soruya bakalım. Ne istiyor bizden? Yandaki grafiği vermiş. Şu grafikte eksiklerim var. Onu tamamlayalım. Şu bir olsun. Tamam mı? Şu da ikinci grafiğimiz olsun sevgili arkadaşlar. Şimdi sorumuza bakalım. Ee, kimyasal tepkimenin gerçekleşmesini vermiş. İki ayrı enerji düzeyi var burada. Ee, tepkimenin ikinci yerdeki gerçekleşme nedeni yukarıdakilerden hangisi olamaz demiş. Şimdi bakıyorum, enzimin kullanılması bu kesinlikle bu doğru bir kere. Bu enzim kullanılırsa ancak aktivasyon enerjisi düşer ama aradığım seçenek bu değil benim. Çünkü olamaz demiş. Sübstrat miktarındaki artış, yani bu da olmaz. Sübstrat miktarındaki artış bu şekilde ne yapmaz? Ener-, enerji seviyesini düşüremez. Aktivasyon enerjisi zaten molekül başına kullanılan bir enerjidir. Sübstrat miktarındaki azalma da bunu etkilemeyecektir. Dolayısıyla bunun hangisi olamaz diyorsak bunun doğru yanıtı nedir? iki ve üçtür. Peki gelelim otuz dördüncü soruya. otuzuncu sorucu demiş ki yandaki grafik enzim reaksiyon hızındaki değişmeyi göstermektedir. Tamam. Reaksiyon hızında görülen T bir anındaki ani düşüşün nedeni hangisi ola-, hangisi olabilir demiş. Şimdi arkadaşlar bakın. Burada bir şak diye bir düşme var. Bakın keskin bir düşüş var burada. Ne öğrendik biz hücredeki tepkimelere baktığımız zaman? Bu kadar hiçbir zaman ne sıcaklık, ne sübstrat, ne son ürün bu kadar keskin bir düşüşe neden olmuyor. Bunun iki tane sebebi olabilir. Bakın eğer olabilecekse bu kadar keskin düşüşün. Öyle bir sistem geliştirirsin ki enzim, bütün hücredeki enzimleri birden inaktif etmen gerekiyor. Ha, bu da mümkün mü? Ne olabilir yani. Zehir bırakırsın ortam mesela. Yani normal koşullar inhibitör bile verseniz bütün enzimler birden e, durmaz. Mutlaka tatlı bir eğim olur. Bu kadar keskin bir eğim oluşuyorsa demek ki burada başka bir şey var. Yani bir evin, bir odanın elektriğini kesmek gibi bir şey bu. Ee, muhtemelen aktivasyon enerjisi ile ilgili bir şey düşüneceğiz değil mi? Şimdi bakın bu açıdan değerlendirdiğimiz hangisi olabilir demiş. Ortamdaki aşırı sübstrat birikmesi tepkimenin durmasına neden olmaz. Tepkime devam eder. Oluşan ürünün ortamda birikmesi, tamam bir son ürünün tepkimeyi yavaşlattığını biliyoruz. Durdurabilir de, bakın bunu kabul ediyorum ama bu şekilde keskin bir şekilde durdurmaz. Bakın bu çok önemli. Muhtemelen neydi bu hücrenin fişini çekmişiz biz. Hakikaten de fişini çekmişiz bakın. Aktivasyon enerjisinin sağlamaması demiş. Yani reaksiyon orada bitmiş. O kadar enerji yok. Şimdi dolayısıyla bunun doğru yanıtı nedir? Hangisi olabilir dediğine göre B seçeneğidir.
otuz beşinci soruya bakalım şimdi. Hücredeki enzimatik reak-, biyokimyasal tepkimede sübstrat enzim, enzim sübstrat kompleksi, ürün artı enzim şeklinde bir tepkime devam ediyor biliyorsunuz. Ee, yandaki grafikte numaralandırılmış eğriler hücrede gerçekleşen kimyasal olay sırasında sübstrat, sübstrat enzim, sübstrat enzim kompleksi, bakın serbest enzim ve ürün konsantrasyonu değişimleri gösteriyormuş. Grafikte sübstrat enzim, sübstrat enzim kompleksi ve ürün konsantrasyonu gösteren eğrilerin numaraları aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Biliyorsunuz bunu bir önceki e, ne yapmıştık sunumda, bunun buna benzer bir sorunun bilginin analizini yapmıştık. Bakalım ne kadarını hatırlayabiliyorsunuz, merak ediyorum. Şimdi bir kere arkadaşlar üründen bahsediyorsak böyle bir tepkimede ne olacak? Artması gerekiyor değil mi? O zaman bir neyi karşılık geliyor burada? Bakın tek artan o. Bu ürün. İkincisi ürün artarken diğeri azalması gerekiyor. Yani sübstratın azalması gerekiyor. Bu da nedir? iki numara azalmış. Bu da sübstrattır. Sorunu doğru analiz edelim. Şimdi enzim sübstrat kompleksi en üst seviyesindeyken serbest enzim seviyesi en düşük seviyede olması gerekiyor. Şurası bakın. Üçüncü o zaman enzim sübstrat kompleksidir. Dörde geldiğimizde ise bu nedir? Serbest enzimlerdir. Hangisiymiş bakalım. iki ile başlayacağız. Bunlar olmayacak zaten, otomatik olarak düşüyoruz. ikiye bakalım. iki ile başlayacağız. Bu, bu değil ama üç demiş. Bu olmaz zaten değil mi? Doğru yanıtımız C seçeneğidir. otuz altıya bakalım şimdi. Burada ne yapmışız? Yukarıda verilen ortamlarda otuz dakika bekletilen tüpler sıcaklığı otuz santigrat derece bir ortama alınmış ve bu sürede bir süre daha beklettikten sonra tüplere protein varlığında renk değiştiren ayraç damlatılmıştır. Yani protein ayracı damlatılmış. Öyle söyleyelim. Niye varlığını gerektirmişiz ki? Protein ayracı da damlatılmış. Soru şu. Buna göre tüplerin hangisi renk değişimi gözlenir? Yani bu aslında sorduğu soru şu. Hangisinde protein sindirilmemiştir diyecek. Yani protein molekülü sindirildiğinde biliyorsanız burada amino asitler oluşur. Şimdi hangisinde bu tepkime gerçekleşmemiştir? Ona bakacağız. Bakalım buraya yüz santigrat derecede su banyosunu. Burada tepkime olur mu? Olmaz. Çünkü ne olmuştur enzimlerimiz burada? Denatüre olmuştur. üçe bakalım.
sıfır santigrat derece su banyosu burada tepkime olmuş mudur? Hayır. Neden? Çünkü enzimlerimiz ortamda yeterli düzeyde aktivasyon enerjisi bulamamıştır. Bakın dikkat edin açıklamamızı. Burada denatürasyon yok. Enzimler aktive olamamıştır. Yeterli ortam yok. Enerji yok. Bu şekilde tanımlayabilirsiniz. Peki ikiye bakalım. ikide tepkime gerçekleşmiştir. Burada renk değişimin olmamasını bekliyoruz. Neydi? Hangisinde renk değişimi gözlenir diyorsa burada doğru seçenek D'dir. Çünkü bir ve üçte sindirim gerçekleşmemiştir. Proteinler hala varlığını koruyordur. otuz yedinci soruya gelelim şimdi bakalım otuz yedide ne sormuş. Yukarıdaki grafik bir hücrede gerçekleşen biyokimyasal tepkimenin T sonu, anı sonundaki değişimini gösteriyormuş. Bu değişim nedeniyle ilgili olarak neler söyleyeceğiz? Şimdi bakalım. bir. Sübstrat yüzeyi bu değişimin nedeni olabilir mi? Olmaz değil mi arkadaşlar? Sübstrat yüzeyini arttırınca ne olur? Çünkü bakın şöyle geliyor. Bakın bu değer arttığını gösteriyor. Sübstrat yüzeyini artırırsanız reaksiyon devam etmesi gerekiyor. Yani hızlanarak gitmesi gerekiyor. Ortama aktivatör madde eklemiş olsanız gene bu şekilde hızlanarak gitmesi gerekiyor. Sıcaklık bak bu oldu bak. Aradığım seçeneklerden birisi bu. Bunları aramıyorum demek ki. Sıcaklık bu. Birini buldum. Çünkü sıcaklık burada artırdığınızda ne oluyor? Enzimler denatür olarak reaksiyon hızı duruyor. Son ürün olabilir mi? E tabi son ürün de oluyor. Yani mesele şu bakın. Ee, şimdi şöyleydi hatırlayın. Ben onu seviyorum bak o modellemeyi. Siz de böyle düşünün. Torbamız buydu hatırladınız mı? A'lar vardı burada. Hatta A demeyelim de e, bunları başka bir şey söyleyelim. Bunlar ön maddeler olsun. Ön maddeler. Bu ön maddeler neye dönüşecek arkadaşlar? Mesela burada tamam mı? Son maddeye dönüşecek ya da ürüne dönüşsün. S de demeyelim yani bu açıdan baktığımızda doğru hatırlayalım. Bunlar ürüne dönüşecek. Tamam mı? Şimdi ne yapıyorsunuz siz? Böyle torbamız bu. Buraya enzim attınız. Enzimler ne yapıyordu? Bunlarla hızlı bir şekilde çarpışıyordu. Anlaştık mı? Her çarptığını ne yapıyor burada mesela? Şuraya bakalım. Çarpıyor bunu. Çarptığını hemen neyi dönüştürsün burada? Ürüne dönüştürsün. Hangisine geliyor? Bunu çarpsın. Neyi dönüştürsün burada? Ürüne dönüştürsün. Peki bunu çarpsın. Neyi dönüştürsün? Ürüne dönüştürsün. Bir şey, bir tabii bir takım şeyler söyleyeceğim bakın. Nelerin oranı artıyor arkadaşlar ortamda? Ürünler. Ürünler şimdi uslu çocuk değil ki. Sonuçta burada bir enerji var. Onlar da hızlı bir şekilde hareket ediyor. Bunlar da ne yapıyor enzimi? Çarpıyor. Bunlar da çarpıyor. Çarpınca ne oluyor biliyor musunuz bunlar? Zaten benzer ya bunlar. Bunlar gidiyor enzimle hemen ürün enzim kompleksi oluşturuyorlar.
Bu ürün enzim kompleksi oluştuğu zaman bu enzim artık aktive olamıyor. Görev yapamıyor. Dolayısıyla bakın ortamda bir süre sonra ne oluyor? Ürüne dönüşünce bunlar dönüşmeye başlayınca ortamdaki enzimler bu sefer öncül maddelerle birleşmek yerine nelerle birleşmeye başlıyorlar? Ürünle birleşmeye başlıyorlar. Feedback mekanizması dediğimiz bu arkadaşlar. Geri bildirim. Bu durumda enzim reaksiyonları yavaşlıyor. Nereye kadar tabii ki? Son öncül maddeyi de ürüne dönüştürdüğünüz zaten işlem bitiyor ve sorun çözülmüş oluyor. Dolayısıyla ne olmazdık? Son ürün feedback mekanizması e, açıdan değerlendirdiğimizde son üründe bunu ne yapabilir? Reaksiyonu bu şekilde yavaşlatabilir, reaksiyonu durdurabilir. Demek ki aradığım diğer seçenek biri de bu. Birisi sıcaklık, birisi su. Peki su miktarına bakalım. E, su miktarı da artıracak şüphesiz ama su miktarı ne yapması gerekiyor? Bu, son, bu şekilde değil. Bir süre sonra grafiğin e, düzleşmesini, sabitleşmesini bekliyorum. Ama bu şekilde olmadığına göre demek ki su miktarı da değil. Onları ayırdım. Benim aradığım seçenekler bu durumda hangisi? Bakıyorum üçüncü ve dördüncü olarak verilmiş olan yani C seçeneğinde bunu görüyoruz. Şimdi otuz sekizinci soruya gelelim. Bakın bu sorular çok karakteristiktir. Bunları her düzeyde sınıflarda bekleyin bu tür soruları. Bu enzimlerin takım halinde çalıştığının bilgisini denetleyen ve son derece beyin jimnastiği gerektiren sorulardan birisidir. Dikkat sorularıdır arkadaşlar bunlar. Bilgi de tabii mutlaka gerekiyor. Her soru için bilgi gerekiyor zaten ama biraz da ne gerekiyor? Dikkat gerekiyor. Şimdi yukarıdaki şekilde enzimlerin takım halinde çalışması modellenmiş diyor. Bu modele göre e, mutasyona uğramadığını gösterir diyor. Mesela ifadelerden hangileri söylenebilir diyor. Şimdi gen bir mutasyona uğraması halinde M maddesi ilavesi tepkiyi sürür. Mutasyona uğraması ne demek arkadaşlar? Gen işlevini yerine getiremiyor. Eğer o gen işlevini yerine getiremezse ön maddeden M üretemezsin. O zaman ortama sen bu durumda M maddesini verirsen bu tepkime devam eder. Çünkü enzimler takım halinde çalışıyor. Doğru mu? Evet. Bunu kabul edebilirim. Bu doğru. Aradığım seçeneklerden birisi bu. Hangisi söylenebilir deniyor çünkü. Bakın bunu arıyordum. Bunu buldum. Birincisini buldum. Devam edelim. Bir hücrenin yaşaması için ortama K maddesinin ilavesi yeterli gelmiyorsa gen dört mutasyona uğramıştır. Aa, bakın bunu ortamı koyuyorsunuz ama bu ne yapamıyor hücre? Bunu buraya dönüştüremiyor.
Öyleyse gen dört ne yapmıştır burada? Mutasyona uğramıştır. Evet, aradığım diğer seçenek de bu. Şimdi burada bir şey söyleyeceğim size bakın. Arkadaşlar gen dört mutasyona uğradığı zaman bakın ister N'yi koyun, ister M'yi koyun, isterse ön maddeyi ortamı koyun, bakın anlamı yok. Neden yok? Ön maddeyi koysanız bile tepkime N'ye kadar gelecek. Burada pardon K üretilecek, K'yı dönüştürecek enzim yok sistemde. Asıl problem o. Bu nedenle bu olaya böyle bakmanız gerekiyor. Peki üçüncüye bakalım. Üçte ne demiş arkadaşımız? Son ön maddenin bulunduğu ortamda hücrenin yaşaması, sadece ön maddenin bulunduğu ortamda hücrenin yaşaması mutasyona uğramadığını gösterir. Tabii ki değil mi arkadaşlar? Bakın bunu koyduğunuz zaman ortama hücre demek ki M, N, K ve son madde dönüşümünü yapabiliyor. Bu ne anlama geliyor? Buradaki enzimler demek ki aktif olarak çalışıyor. Bundan herhangi bir problemi, herhangi bir sorunu yok. Hangileri söylenebilir demişti zaten. Ne işaretliyorum doğrudan? E seçeneğini işaretliyorum. otuz dokuz. Bakalım ne demiş sevgili arkadaşımız yine. Enzimlerle gerçekleşen tepkimenin hızını hangileri etkiler? Bu tam bir özet olmuş ya. Aktivatör etkiler, sübstrat etkiler, enzim miktarı etkiler, inhibitör madde etkiler. Doğru mu söylüyorum? Evet. Öyleyse nedir? Bunun doğru yanıtı hepsi. E seçeneğidir. kırk. Bakalım buraya. Aşağıdaki verilen maddelerden hangisi inhibitör madde değildir? Ya biliyorum artık bakın. D D T inhibitör, kurşun, bakır, kadmiyum bunların hepsi inhibitör. Ama aradığım seçenek nedir benim? B seçeneğidir. Gelelim kırkıncı kırk mı demişim? Bu da kırk bir olsa gerek. Değil mi? Doğru herhalde ya. Evet kırk. Bu kırk birinci sorumuz olsun. Bunu yazalım ya. Unutmayalım kaç tane soru çözdüğümüzü. Karaciğerde bulunan katalaz enzimin sübstratı hidrojen peroksittir. Katalaz enzimi hidrojen peroksit su ve oksijeni parçalıyor. Bir araştırmacı üç farklı değişken olarak kurduğu deney sonuçlarının olası sonuçları aşağıdaki gibiymiş. Deneyde bakın olası sonuçlar elde etmiş. Ne diyor? İfadelerden hangisi söylenemez? Şimdi sevgili arkadaşlar, şimdi önce şunu bir görelim bakın. Ne demiş? Tepkime hangisinde oluyor, hangisinde olmuyor? Mesela deneydeki reaksiyon hızları, şu da yanlış yazmışım bakın, amma da yanlış yapıyorum ha. Şu iki olsun, tamam. iki eşittir üç, Ne olsun? Büyük bir demiş. Şimdi bakalım. O zaman şuna bakalım arkadaşlar. Nerelerde tepkimeler gerçekleşiyor? Bu otuz altı santigratları doğru mu? Burada tepkime gerçekleşir. Pozitif. otuz elli gram ezilmiş karaciğer burada tepkime gerçekleşir. Pozitif. elli gram ezilmiş karaciğer haşlanmış olduğu için burada tepkime gerçekleşmez. Negatif. Şimdi enzim miktarı nerede fazla ona bakacağım. Burada ezilmiş karaciğer fazla olduğu için enzim miktarı buradadır. Dolayısıyla bunun reaksiyon hızı açısından baktığımda bu sistem böyle çalışır. Yani e, ikinci tüpteki reaksiyon hızı bire göre daha fazla gerçekleşir. Zaten burada enzim tepkimesi olmaz. Buradaki hız nedir? Sıfırdır. Burası gariban. Burada e, herhangi bir tepkime gerçekleşmesi mümkün değil ve deneydeki reaksiyon hızları da dolayısıyla bu şekilde tanımlanamaz. Ee, hangileri söylenemez demişti. Aradığım seçeneklerden biri bu. İkiye bakalım. üç ve ikinci düzenekte reaksiyon hızlarının eşit olmasının nedeni karaciğer dokularının ezilmiş olmasıdır. Hayır, zaten ne dedik? Eşit değildir demiştik ya, diğer aradığımız seçeneklerden biri bu. Birinci düzenekte enzimler zarar görmediğinden gaz çıkışı en fazla olur demiş. Bu yanlış. Bunu da arıyorum. İkinci düzenekte ortamdaki denatüre olmamış enzim miktarı fazla olduğundan reaksiyon en hızlıdır demiş. Evet. Bunu aramıyorum. Bu doğru çünkü. Bunu istemiyorum. Hangisi söylenemez dendiğinde bir, iki ve üç numaralı seçenektekiler söylenemiyor. Yani C seçeneği söylenemiyor. Peki bu da doğal olarak demek ki kırk birdi. Bu da kırk iki olsun. Hikaye aynı. Çünkü bakın çok seviyorlar böyle soruları Ö S Y M. Siz de dikkat edin bu tür soruları. Hocalar da çok sever katalazlarla ilgili soruları. Çünkü birçok şey gerektiriyor. Farklı bilgileri gerektiriyor. Hem enzimi tanıyacaksınız, hem nedir sübstrat tanımanız gerekiyor. Hem enzim tepkimelerini tanımanız gerekiyor. Bakalım. Karaciğerde bulunan katalaz enzimi substratı hidrojen peroksitmiş. Eyvallah. Katalaz enzimi hidrojen peroksiti su ve oksijeni parçalıyor. Bir araştırmacı birinci kaptaki ezilmiş karaciğer üzerine yüz elli mililitre peroksit, peroksit ekleyip gaz çıkışını gözlemliyor. Gaz çıkışı tamamlandığında aynı ezilmiş karaciğer üzerine yüz elli mililitre daha hidrojen peroksit ekleniyor. Sonra gaz çıkışını tekrar gözlemliyor. Bu aşağıdakilerin hangisini kanıtlar? Bu neyi kanıtlar arkadaşlar? Burada bir tepkime vermiş bakın, değil mi? Ne yapmış arkadaş? İkinci kez hidrojen peroksit eklemiş. Gene tepkime vermiş. Bu ne anlama geliyor o zaman? Enzimler tekrar tekrar aynı reaksiyonu katalizleyebilir. Yani enzimler aynı reaksiyonu tekrar tekrar gerçekleştiğini kanıtlayan bir sonucu doğru bize götürüyor. Bunun da doğru seçeneği E. Yani aradığım seçenek E seçeneğidir. Sevgili arkadaşlar, bir sonraki sunumda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.